Daha yeni tepki vermedik.
Verdik.
Oğlum bu ne hız.
Ya maşallah onlar da üretim makinesi yani değil mi?
Maşallah, Fabrika gibi.
Harman'a tepki vermişlerdi zaten ya. Ne çıktı ki? Rain Man Melek çıktı yeni çıkanlarda. Başka ne çıktı lan?
Evet evet evet.
Aha. Tak, tak, tak.
Helal olsun.
Ee, şimdi Berkcan Güven'le başlıyoruz efendim.
Eyvallah.
Berkcan'ın Nazar şarkısı.
Oha!
Aa, nazar çıktı oğlum. <laughs> Nazar çıktı derler ya böyle bardak falan kırılınca. Anladın chat?
Kaç tane var?
Şimdi biz bu şarkıların hepsini çok kısalttık.
Alayınacağız evet.
Ee, Bayağı aslında normal üç dakikalık şarkıyı bir dakika olarak şimdi tabii dinleyeceksin.
Evet. Evet.
Ee, ve şunu da söyleyeyim, aşağıda da hepsinin orijinal şarkıların linkleri mevcut. İnsanlar gidip de oradan izleyebilirler.
Evet, bu da şey demek. Lütfen bize telif atmayın.
Bana ne be nazar, ey. Bana ne be nazar, ey.
Sen Berkcan dalga mı geçiyorsun?
Li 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 linç. Gelir bana dalga ya.
İstediklerimi almadan yaşayamam başka bir hayal. Şu kafamın içi darmadağın.
Öyle değil, öyle değil, öyle değil. Açıyorum.
Değmesin de bana be nazar nasıl?
Ay hiç böyle bir şey beklemiyordum. Yes I am.
Şu kafamın içi darmadağın. Değmesin de bana be nazar ey.
Ben beğendim bu arada yine Berkcan'ın şarkısını.
Burak başarılı yine.
Beğendin mi?
Evet.
Bir şey söyleyeyim mi sana? Ben Berkcan'ın çıkardığı şarkılarının beatlerini çok beğeniyorum abi.
Nazar etme ne olur.
Abi bugünün beat'i. Harbiden çok iyi beat yani. Gerçekten çok iyi beat. Yani nazar bugünün, harman artsın.
Çalış senin de olur. Keşke onu da ekleseydi.
Çalış senin de olur. <laughs> Bu kim? Eftalya Yağcı.
Burası çok güzel. Değil mi? Güzel güzel.
Sözleri çok hoşuma gitti. <laughs> Tam bir şey yeni mezun işsiz şarkısı. <laughs>
Bana be nazar. Felak Nas suresi.
Nazar değmesin bana nazar.
<laughs> Nazar değmesin.
Güzel, ben beğendim. Biraz şey böyle boğuk.
Boğuk derken depresif.
Böyle aynen.
Evet, karanlık bir havası var gerçekten.
Ben eksik buldum.
Ne- Yani ha,
Nazar etme ne olur, çalış senin de olur satırı eksik.
<laughs> Okey boomer.
Ama nazar etme var.
Aman abi.
Yarısı var işte eksik.
He, aynen.
Baslı videoları şey müzikleri çok seviyorum abi.
Aman diyeyim.
Aha.
Berkcan da güzel kullanıyor bası. Tadında kullanıyor bence.
Bu nasıl olmuş?
Hoş. Bence güzel. Bu da keyifli olmuş. Harman'ı daha çok sevmiştim.
Evet.
E, Space Jump'tan daha iyi olmuş bence.
Ee, çok beğenmedim.
Beğenmedin.
Yok ben Etme nazar, ey, etme nazar, ey.
Hey hey.
Falan böyle tek düze şarkıları çok sevmiyorum ey.
<laughs> Ne yapıyorsun gözü? İçip mi geldi sen buraya, ne yaptın ya?
Sinirlerim çok bozuk. Ağlamak ama sinirlerim çok bozuk bu arada.
Allah Allah. on üzerinden Berkcan'ın
Arkadaşlar Berkcan'ın şarkısıyla ilgili kötü yorum yapmasına bir şey demiyorum. İstediğini beğenir, istediğini beğenmez. Kötü bir yorum da yapmaz zaten. Başımıza bela açacağımız bir durum yok. Şaka, şaka kötüydü. Ben de okey boomer dedim. Bir şey demedim yani.
e, Nazar şarkısına kaç puan ver, veriyoruz?
Sekiz.
Ee, sekizle başlıyorum.
sekiz.
Sekiz. Kaç yaşındasın? Sekiz.
Aynen.
Yüksek vereyim mi linç yemeyeyim.
Ya kızım hayır.
<laughs> Yedi.
Emeğe saygı, o yüzden en kötü üç vereceğim. Her şarkıya.
Tamam.
dört.
E, yirmi yedi Kasım'da abi Berkcan'ın bu Nazar şarkısı çıkmış ve şimdiye kadar bir nokta sekiz milyon kez e, izlenmiş YouTube üzerinden.
Oo.
Bir şey söyleyeceğim bu arada. Ee, Berkcan'la Yusuf'un şarkıları. Yusuf iki tane var lan.
Bir tane de şey çıkardı ya bir tane slow.
Ha, bir melek bir de az sevdim. Değil mi?
Aynen aynen.
Bu, burayı bilmiyorum bu arada. Herhangi bir bilgim yok.
O kim?
Ee, buranın şarkısı güzel biliyor musun? Ben çok beğeniyorum.
Ben
Bunu daha önce yayınlarda söylemiştim.
Gerçekten mi?
Ee,
Şu Berkcan'ın milattan önceki fotoğrafını artık.
evet ya. <laughs> Sen trolledin mi beni bu arada az önce gerçekten mi derken?
<chuckles> Evet.
Çok fazla söylediğim için bunu değil mi?
Evet.
yirmi yedi Kasım'da mı? Ben daha yeni